Kur'an'ı anlayarak okuduğunuz vakitte bir de şunu göreceksiniz. Size anlatılan birçok dini bilgilerin Kur'an-ı Kerim'le çeliştiğini de göreceksiniz. Çünkü size öğretilen bilgilerin çoğu geleneğe dayanan ve geleneksel din anlayışını Emevilerin dine ilave ettikleri dini bilgilerdir. O bakımdan yani Kur'an-ı Kerim okuduğunuz vakit Kur'an'a bakışınız, dine bakışınız, Allah'a bakışınız ve bu kutsal kitaba bakışınız yani hemen hemen 360 derece değişecektir. Ve şöyle bir ata sözü de vardır. Zararın neresinden dönersen kârdır. Yeter ki geç kalmadan bu dönüşü yapın ki bu U dönüşü geç kaldıktan sonra ne şehadet getirmeniz ne U dönüşünüz hiçbir zaman fayda etmeyecektir. Çünkü bu teşebbüsü Firavun denemiştir. Allah da bunun bu şehadetini kabul etmemiştir. Firavun'kine kabul etmeyen Allah senin benimkine kabul da mutlaka etmez.